Dinleme, seslerin ve görüntülerin farkında olma ve onlara dikkat vermeyle başlayan, belli işitsel işaretlerin tanınmasıyla süren ve anlamlandırılmasıyla son bulan psikolojik bir süreç olarak tanımlanmaktadır. Buna göre dinlemenin çaba gerektiren bilinçli bir süreç olduğu söylenilebilir. İster yüz yüze, ister online, isterse offline video kaydı olsun, dinleme her şekilde ve her an sürekli gerçekleşen kesintisiz bir eylem. Dinlemenin önündeki en büyük engel dinlediğimizi sanmak ve ancak duymak, sıra bize geldiğinde ne söyleyeceğimizi düşünmek, direnç göstermek adına o sözünü bitirsin, ben de şunu söyleyeceğim moduna girmek ya da bir takım başka şeylerle ilgilenmek. Bu kimi zaman cep telefonu ile ilgilenmek, kimi zaman not almak bile olabilir. Çünkü beynimiz aynı anda iki iş yapamaz. Ancak aynı anda yedi ile dokuz arasında farklı şey düşünebilir. Düşündüğü her farklı bilgiye odaklanmaya başladığında dinlemek yerine duymak geçecektir. Gün içinde duyduğunuz onca sesi hatırlayın. Uyandığınız andan şu ana kadar tek tek sayabilir misiniz? Neredeyse imkansız, öyle değil mi? Çünkü sesleri duyarız ama dikkat kesildiğimiz şeyleri dinleriz. Sanal ortamda da dikkat dağıtıcılar ve çokça dışsal uyarıcılar var. Ya da gün içinde karşı taraf birden fazla kez online görüşmeler, yüz yüze görüşmeler ve buna benzer görüşmeler yapmış durumda da olabilir. Bunun için gerek bizim dinlememiz, gerekse bizi dinlemelerinde dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Gelin bunlara hep birlikte bakalım. Dinlemeyi beş aşamada gerçekleştiriyoruz. Algılama aşaması. Dinleme, konuşmacının gönderdiği mesajları algılamakla başlar. Bu aşamada hem sözel hem de sözel olmayan mesajlar kullanılır. Anlama aşaması. Konuşmacının ne öğrenmek istediğimizi öğrendiğimiz aşamadır. Bu aşamada konuşmacının neler düşündüğü ve nasıl hissettiğini anlamak gerekir. Anımsama aşaması.
Algılanan ve anlaşılan mesajların bir süre için akılda tutulması gerekir. Değerlendirme aşaması. Bu aşamada alınan mesajlar ön yargılardan arındırılmış olarak yorumlanır. Tepki verme aşaması. Bu aşama kişi konuşurken ve konuşmasını bitirdikten sonra verilen tepkiler olarak iki aşamadan oluşur. Bu tepkiler konuşan kişiye verilen geri bildirimlerdir. Neler yapmalıyız? Ekran üzerinden dinlerken karşı tarafın sunumuna ve anlatmak istediğine dikkat kesilin. Durmaksızın not almak için dinlemeden kopmayın. Uzun uzadıya not almak yerine mutlaka not almanız gerekiyorsa anahtar kelimelerle notlar alın. Toplu katılımlar, toplantılar ya da eğitimler ve bunun gibi durumlarda ekran görüntünüzü kapatmayın. Çünkü bu karşı tarafın sizin onu dinleyip dinlemediğini anlamasını güçleştirir ve sizin de odağınızın kopmasına neden olur. Remote detailing gibi uzaktan detaylandırmalarda soru sormak ya da önemli gördüğünüz son sözleri tekrar ederek konuya giriş yapmanız için mikrofonunuzu konuşacağınız zaman açık tutun. Bunu ne zaman yapacağınızı anlamak için zaten aktif dinliyor olmanız gerekir. Ne anlatıldığını anladıktan ve değerlendirdikten sonra tepki vermeyi unutmayın. Dinlemenin bir aşamasında da tepki vermek olduğunu lütfen unutmayın. Tepki vermediğinizde aktif bir dinlemeyi tam olarak gerçekleştirmemiş olursunuz. Başarılar.